Selamlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Dostlar, bugünkü videomuzda başlıkta da gördüğünüz gibi hafifliği, kullanılan sensörü ve malzeme kalitesiyle ön plana çıkan Attack Shark R beş Ultra'yı inceleyeceğiz. Şunu şimdiden söyleyeyim, kendisi uzun zamandır incelediğim en iyi mouse'lardan bir tanesi. Lafı da çok fazla uzatmayalım, hemen kutu saklamayı sevenler için kutu tasarımıyla ve kutu içeriğiyle videomuza başlayalım. Ancak ondan önce küçük bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ve yine hype puanı da göndererek bu videonun öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre Attack Shark R beş Ultra'nın kutu tasarımıyla incelememize başlayalım. Dostlar, kutumuza ilk baktığımızda benim dikkatimi çeken ilk detay mouse'umuzun delikli yapısı oluyor. Bu delikli yapının getirdiği avantajlardan videonun devamında zaten bahsedeceğim. Kutu tasarımının genel olarak oldukça güzel göründüğünü söyleyebilirim. Yine sol üst köşede Attack Shark logosu, sağ üst köşede kullanılan sensörümüz burada P E W otuz dokuz elli Max kullanılmış ve gerçekten kendisi piyasanın en iyi sensörlerinden bir tanesi. Kutumuzun alt tarafına doğru geldiğimizde mouse'umuzun sekiz bin hertz'de çalıştığını, üç modlu bağlantı desteğini, karbon fiber malzemeden yapıldığını görebiliyoruz. Yan kısmına baktığımızda yine Attack Shark logolarını burada görebilirken arka kısmına geçtiğimizde ise yine ufak tefek teknik detaylardan bahsedilmiş. Merak eden arkadaşlar videoyu burada durdurup teknik detayları kendileri de okuyabilir, ancak ben zaten videonun devamında bunlara değineceğim. Kutu tasarımımız kısaca bu şekildeydi. Çok fazla da uzun tutmak istemedim açıkçası. Kutu saklamayı sevenler bence bu kutuyu sevecektir. Peki bu kutu içerisinden neler çıkıyor? Hadi gelin açalım. Dostlar, öncelikle kutumuz şöyle vakumlu bir yapıyla açılıyor. Ve açar açmaz mouse'umuzun kendisini burada görebiliyoruz. Mouse'u da yakından göstermem gerekirse oldukça güzel göründüğünü söylemeliyim. Bendeki rengi yeşil ve kullanılan yeşil tonu da oldukça güzel ve premium hissettiriyor. Mouse'umuzun ardından bir adet kullanım kılavuzu, mouse üzerine yapıştırabileceğiniz grip tape'ler ve yedek skatezler çıkıyor. Yine Attack Shark'ın diğer ürünlerden alışık olduğumuz stickerlar, tip A'dan tip C'ye örgülü kablo ve sekiz bin hertz'lik bağlantımızı sağlayan wireless dongle'ımız çıkıyor. Kablo kalitesi oldukça güzel, dongle'ımız da alışık olduğumuzdan biraz daha farklı görünüyor. Az sonra zaten daha yakından bakacağız. Kutu içeriğimiz de kısaca bu şekildeydi. Bence oldukça güzel bir kutu içeriği bulunuyor. Tam da böyle bir mouse'tan bekleneceği gibi bence. Şimdi gelin mouse'umuza biraz daha yakından bakalım. Dostlar, mouse'umuzun tasarımını daha yakından baktığımızda öncelikle şunu söyleyebilirim. Mouse oldukça şık görünüyor. Tabi tasarım burada görecelidir, ancak delikli mouse'ları ben çok sevmesem de bu mouse'un tasarımı oldukça hoşuma gitti. Özellikle şu kısımda görmüş olduğunuz altın varaklı desenler benim çok hoşuma gitti ve mouse'a farklı bir hava katmış. Yan kısımdan baktığımızda burada iki, iki adet makro tuşunu görebiliyoruz. Zaten makro programı üzerinden de bunları özelleştirebiliyorsunuz. Tuşların tıklama hissi ise oldukça güzel. Zaten az sonra mikrofondan bunları size dinleteceğim. Scroll tekerimize gelirsek oldukça sessiz çalışıyor ve gördüğünüz gibi orta kısımda kauçuk bir yapısı bulunuyor. Bu sayede parmağınız sağa sola kaymıyor. Diğer yanına doğru baktığımızda burada herhangi bir tuş göremiyoruz. Burada da delikli yapının devam ettiğini görebilirsiniz. Alt kısmına doğru geldiğimizde ise yine delikli yapı bu kısımda da devam ediyor. Ancak alt tarafımız tamamen siyah renkte.
Burada gördüğünüz gibi tam beş adet skatezimiz bulunuyor ve bu skatezler mousepad üzerinde oldukça iyi hareket ediyorlar. Yine dilerseniz bu skatezleri kutu içerisinden çıkan beyaz skatezlerle de değiştirip kullanabilirsiniz. Bu kısımda gördüğünüz switch sayesinde wireless, Bluetooth ve kablolu olarak mouse'un kullanım senaryosunu ayarlayabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi bir adet D P I butonumuz var. Zaten üst tarafta herhangi bir D P I butonumuz bulunmuyor. D P I butonunu alt kısma yerleştirmişler. Şöyle mouse'umuzu açtığımızda gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde R G B aydınlatmamız bulunmuyor. Şu an Bluetooth modunda ve ışığın yanıp söndüğünü bu kısımdan görebiliyorsunuz zaten. Bağlantıya hazır. Ön kısmına doğru baktığımızda burada bir adet tip C girişi görebiliyoruz. Bu tip C giriş sayesinde hem mouse'u şarj edebilir hem de dilerseniz kablolu bir şekilde mouse'u kullanabilirsiniz. Mouse'un tasarımı bu şekildeydi dostlar. Herhangi bir şekilde R G B aydınlatma olmadığı için bu kısmı fazla da uzatmak istemiyorum. Şöyle dikkatli bakarsanız da iç kısımda Attack Shark yazısını görebilirsiniz. Bu da bence oldukça hoş bir detay olmuş. Teknik detaylara geçmeden önce de kısaca wireless dongle'ını size göstermek istedim. Çünkü tasarımı benim çok hoşuma gitti. Şöyle yan kısımda bir tane Attack Shark logomuz bulunuyor. Üst kısmı oldukça farklı tasarlanmış. Zaten bu tasarım kendisini ön plana çıkarıyor. Burada gördüğünüz kısım plastik dostlar ve yarı şeffaf diyebilirim. Dikkatli bakarsanız şöyle içerisi birazcık görünüyor. Diğer tarafına geldiğimizde burada herhangi bir şey yok. Burada bir adet tip C girişimiz var. Bu tip C giriş sayesinde kabloyu buraya takıp bilgisayara bağlıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Alt kısmındaysa herhangi bir şey bulunmuyor. Teknik detaylara geçmeden önce de son olarak mouse'un klik seslerini size kısaca dinletmek istiyorum. Klik seslerimiz de bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz teknik detaylarla devam edelim. R beş Ultra'nın teknik detaylarına bakacak olursak öncelikle sensörümüz PixArt P otuz dokuz elli Max. Kendisi zaten şu anda piyasada bulabileceğiniz top seviyesi sensörlerden bir tanesi. yedi yüz elli I P S tarama ve elli G ivmelenme gibi tepkilerinize ultra hızlı yanıt verebilecek özellikleri bulunuyor. kırk iki bine kadar çıkabilen D P I seviyesi de tüm bu özelliklere eşlik ediyor. Ayrıca bu mouse'un en can alıcı noktası wireless modunda sekiz bin hertz'e kadar çıkabiliyor olması. Yalnız burada dikkat, eğer böyle bir mouse alacaksanız sisteminizde kullandığınız işlemcinin güçlü bir işlemci olduğundan emin olun. Kendim Ryzen yedi beş bin yedi yüz X ile sekiz bin hertz'e çıktığımda birçok oyunda çok fena drop yiyorum. Benden söylemesi. Hani abi bu bilgisayar G T A beş açar mı derdik ya. Abi bu sistem mouse'u kaldırır mı desek şu anda daha doğru olacak gibi. Çünkü sekiz bin hertz gerçekten işlemciye çok yükleniyor. E tabi benim gibi düşük D P I oyuncusuysanız da sekiz bin hertz yerine benim yaptığım gibi bin hertz modunu alıp keyfinize bakabilirsiniz. Tüm bunların dışında karbon fiber yapısı sayesinde otuz dokuz gram ağırlığa sahip. Ki normalde bu kadar hafif mouse'lar dandiklik hissi verebilirken karbon fiber gövde ele alındığında premium bir his veriyor. İçerisinde kullanılan Omron switchlerde yüz milyonluk bir tıklama ömrü sunuyor. İnternette bulduğum bilgilere göre de mouse'un içerisinde Nordic'in elli iki sekiz yüz kırk M C U'su bulunuyor.
Bu da aslında oldukça iyi bir M C U. Mouse'un zaten wireless, Bluetooth ve kablolu olarak da kullanıldığından bahsetmiştim. Dostlar, son olarak driver'ından da bahsetmem gerekirse linkini açıklamaya bıraktım. Web sitesi üzerinden driver'ı indirmeden mouse'u kontrol edebiliyorsunuz. Hemen buradan tıklayıp web driver'ına geçiş yapıyorsunuz ve bu kısımdan mouse'unuzu seçiyorsunuz. Geriye kalan tüm ayarları buradan yapabilirsiniz. Herhangi bir şekilde driver'ı bilgisayara indirmenize gerek yok. Tamamen internet üzerinden tüm ayarlarınızı yapıp kaydedebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arayüzde oldukça kolay. Bu kısımdan mouse'un hertzini, bu kısımdan D P I ayarlarını, bu kısımdan da farklı tuş atamalarını yapabiliyorsunuz. Dilerseniz de makro atayabilirsiniz. Ben buralara çok girmeyeceğim. Program da bu şekildeydi. Oyun deneyimlerime gelecek olursam aslında tek kelimeyle kusursuz bir deneyim yaşadığımı söyleyebilirim. Çok fazla övüyor gibi olacağım ama bu mouse benim delikli mouse'lara bakış açımı oldukça değiştirdi. Karbon fiber gerçekten A B S plastiklere göre çok iyi hissettiriyormuş. Bu arada tüm söylediklerimi fiyat bandına göre değerlendirerek söylüyorum. Yoksa tabii ki de daha iyisi illaki var. Oyun tarafına dönecek olursak hafif olmasının yanı sıra mouse'un skat izleri de çok iyi kayıyor. Ve ben düşük D P I'de oyun oynadığım için anlık tepkiler vermek benim için bayağı kolaylaştı. Kablosuz konusunda benim işlemcim sekiz bin hertz'in gücüne dayanmadığı için bin hertz ve sekiz yüz D P I'de kullandım. Ne kopma ne de laglanma yaşatmadı. Şarj konusunda çok net bir şey söyleyemeyeceğim. Kutu üzerinde yazılmamış ama kendim bir hafta kadar kullandım ve full şarj ile başlamıştım kullanmaya. Hala şarjım bitmedi. Ama şöyle bir şey de var. Eğer mouse'u sekiz bin hertz'de kullanırsanız ortalama üçüncü günde şarj etmeniz gerekecektir. Bunu da ekleyelim. Tabii böyle hafif bir mouse'a göre bu değerler oldukça iyi. Teknik detaylar ve oyun deneyimlerim de bu şekildeydi. Bu arada sesim için de kusura bakmayın. Sanırım yine grip oluyorum. Ve böylece bir videomuzun da yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Attack Shark R beş Ultra hakkındaki tüm detayları sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım atladığım bir nokta olmamıştır. Eğer atladığım bir nokta veya kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Mouse hakkında da son birkaç şey söylemem gerekirse dostlar, şunu açıkça söyleyebilirim ki uzun zamandır incelediğim mouse'lar arasında bu kadar hafif olup da bu kadar premium hissettiren farklı bir mouse'a rastlamamıştım. Açıkçası mouse'un sadece otuz dokuz gram olmasına ve delikli bir yapıya sahip olmasına rağmen karbon fiber malzeme kullanılması mouse'u oldukça sağlam hissettiriyor. Ele aldığınızda herhangi bir şekilde gıcırdama vesaire yapmıyor. Bu oldukça iyi bir şey bence. Tıklama hissiyatı olsun, mousepad üzerindeki hareket kabiliyeti olsun oldukça iyiydi. Fiyat konusunda çok fazla bir şey demeyeceğim dostlar. Malum ülkemizde birçok ürün zaten pahalı durumda ancak kendisi bence yine de ulaşılabilir bir seviyede. Yine fiyatını merak edenler açıklamadaki linkten Meyer Gaming üzerinden mouse'u inceleyebilir. Mouse hakkında da çok fazla lafı uzatmak istemiyorum dostlar. Çünkü ben mouse'tan oldukça memnun kaldım. Burada sürekli de mouse'u överek videoyu uzatmak istemiyorum açıkçası. Kısaca fiyat bandına göre başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Benim anlatacaklarım da bu kadar. Eğer incelememi istediğiniz farklı ürünler varsa da yine yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar da izlediyseniz bir aboneliğinizi ve like'ınızı alırım artık. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.